Uygulama Akademisi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi WhatsApp içerisinde ChatGPT'nin bir telefon numarası var. Onu kaydettiğimiz zaman ChatGPT ile de sohbet yapabiliyoruz. Şimdi yeni gelen bir özellikle e, ChatGPT'ye birkaç kelime, birkaç cümle yazıp bir durum tasviri yapıp onu gönderdiğimizde bunun resmini yap bana diye onun resmini yapıp gönderiyor. Şimdi onu birlikte yapalım istiyorum.
C G P T Mit WhatsApp fotoğraf.
ChatGPT'yi açıyoruz.
Mesaj oluştur. Mit.
Ben şöyle bir metin yazdım.
Mesajınız, görme engelli bir genç kadın, siyah gözlükleri var, elinde beyaz bastonu ile trafik ışıklarında bekliyor, kırmızı ışık yanıyor, yağmurda beyaz yağmurluk ve siyah pantolon giymiş, yağmur damlaları süzülüyor, üç nokta. Bunu bir resim yapar mısın? yedi, yirmi üç, C G P T Mit WhatsApp adlı kişiye gönderildi, teslim edildi.
Evet.
Mesaj gönder, versa.
Burada da hemen cevap geliyor. Tamam anladım diyor. Yapıp göndereceğim. Birkaç dakika sürebilir diyor.
Fotoğraf, yedi.
Onun altında da fotoğrafı gönderdi. Bu resmi ben PixieBot'a gönderdim betimlemesi için. O da şöyle bir şey.
Görselde yağmurlu bir açık hava sahnesi görülmektedir. Sol köşede beyaz yağmurluk giymiş bir kadın bulunmaktadır. Kadın elinde beyaz bir baston tutmakta ve bir yaya geçidinin kenarında durmaktadır. Sağ üstte kırmızı ışığı yanan bir trafik lambası yer almaktadır. Kadının yağmurluğu üzerindeki parlaklık, kıyafetin su geçirmez bir malzemeden yapıldığını göstermektedir. Zemin ıslak ve kaygan görünüyor. Arka planda ise bulanıklaşmış binalar ve yollar seçilebilmektedir. Yağmur damlaları görüntüde net bir şekilde görünüyor ve sahneye sakin, hafif, melankolik bir atmosfer katmaktadır.
PixieBot böyle betimledi. Aynı resmi şeye gönderdim, Seeing A I'ya. O da şöyle bir betimleme yaptı. Biraz daha basit.
Mesajınız, görüntü, bir yaya geçidinin yakınında duran bir kişiyi gösteriyor. Şahıs beyaz kapüşonlu bir ceket ve siyah pantolon giyiyor. Sağ ellerinde siyah saplı beyaz bir baston tutuyorlar. Bu da görme bozuklukları olabileceğini gösteriyor. Sağlarında bir direğe monte edilmiş ve kırmızı bir sinyal gösteren bir trafik ışığı var. Arka plan, yağmurlu hava koşullarını düşündüren görünür yaya geçidi şeritleri ve bulanık yapılara sahip ıslak bir yol yüzeyi içerir. yedi, otuz beş, siz adlı kişiye gönderildi. Kırmızı.
Evet, Seeing A I'da böyle betimledi.
İfadeler ve diğer seçenekler için çift dokunun ve
Daha önce ilk denememde de şöyle bir şey yazmıştım. Kısa bir pencerenin önünde oturan bir kedi, kafasında da şapkası var diye çok kısa bir şey yazmıştım. Onu da Seeing A I'ya göndermiştim. Onu da şöyle betimlemişti. Oldukça da uzun bir betimleme.
Mesajınız resimde bir pencere pervazına yerleştirilmiş siyah bir kedi gösterilmektedir. Kedinin ön pençeleri vücudunun altında yatıyor. Açıkça görülebilen parlak sarı gözleri var. Kedi kafasına ucunda yana hafifçe sarkan bir pompon olan beyaz bir örme şapka takar. Pencere pervazı geniştir ve pürüzsüz bir malzemeden yapılmış gibi görünmektedir. Kedinin solunda pencere çerçevesi var ve cam, bazı ağaçlar ve boğuk arka plan elemanları da dahil olmak üzere doğanın manzarasını ortaya koyuyor. Pencere pervazının yanındaki duvar resmin sağ tarafında görülebilir. on iki Ağustos on altı otuz, Siz adlı kişiye gönderildi. Kırmızı.
Beinen Fenster.
Evet. Böyle betimledi. Biraz sesi alçak çıktı galiba arkadaşlar. Yalnız şöyle bir durum var. Ee, eğer ChatGPT aboneliğiniz yoksa günde sadece bir fotoğraf yaptırabiliyorsunuz. Eğer aboneliğiniz varsa elli ya da daha fazla resim yaptırabiliyorsunuz. Ama normalde aboneliğiniz yoksa günde tek sefer. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.